Çağımızın öne çıkan en mühim sorunu sürekli tırmanan çatışmaların, hız kesmeyen ekonomik kapışmaların, devamlı genişleyen ticaret ve hibrit savaşların yol açtığı küresel huzursuzluk sarmalıdır. Coğrafyaların tansiyonu kaygı verici seviyededir. Askeri ve siyasi anlaşmazlıkların dalga boyu oldukça yüksektir. Maalesef sağduyunun saf ışığı ve taze nefesi kesilmiş haldedir. Dünya, nevzuhur ve melez özellikli yeni bir ortaçağ kapanına sıkışmış vaziyettedir. İlkel dürtüler, dipsiz ön yargılar, hegemonik dayatmalar, ilkesizlikten ve kuralsızlıktan beslenen, üstelik derinleştikçe derinleşen haksızlıklar ve hukuksuzluklar giderek yaygınlaşmaktadır. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra teessüs eden uluslararası düzen ve denge mekaniği her tarafından ölümcül darbeler almaktadır. Bu darbelerin neden olduğu ağır talan ve tahribatın tamir ve telafi ihtimali de gün be gün zayıflamaktadır. Yani demem odur ki sistemsel çöküş neredeyse kaçınılmazdır. Maneviyattaki erimeler, insanlık değerlerindeki ezilmeler, ahlak ve vicdan müktesebatındaki erozyonlar, elbette yaşanan çalkantıların geri planında dikkat çeken amiller bazılarıdır. Orta Doğu'dan Kafkaslara, Afrika'dan Güney Amerika'ya, Karayipler'den Güney Asya'ya varıncaya kadar toplumlar ve devletler sancı içerisinde kıvranmaktadır. iki bin yirmi üç tarihinden bu yana Sudan'da hüküm süren hükümet güçleriyle hızlı destek kuvvetleri arasında devam eden, ede gelen iç savaşın ağır bedelini maalesef masum sivil halk canıyla, kanıyla ödemiştir. Sudan ordusuyla çatışan, hangi çevrelere taşeronluk yaptığı az çok belli olan Hızlı Destek Kuvvetleri isimli paramiliter oluşumun geçtiğimiz günlerde kontrolünü ele geçirdiği El Feşir şehrinde sivillere karşı uyguladığı şiddet ve zulüm tek kelimeyle katliamdır. Savunmasız ve masum insanların dramı, maruz kaldıkları vahşet neredeyse Gazze'yi aratmayacak düzeydedir.
Siyasi ve ekonomik çıkar merkezli, aynı zamanda dış tazyikli kanlı boğuşmaların Sudan'ın egemenliğini, bunun yanı sıra mücavir ülkelerin siyasi ve toprak bütünlüğünü tehdit ettiği ortadadır. Sudan'da işlenen insanlık suçlarını kınıyor, bu ülkenin birliğe, dirliğe, iç barış ve huzur ortamına bir an evvel kavuşmasını temenni ediyorum. Geçtiğimiz Mayıs ayında hayatını kaybeden meşhur bir siyaset filozofu, savaşlar ve çatışmalar hakkında şu görüşleri savunmuştur. Hiçbir modern savaş adil bir savaş olamaz. Adil bir savaş, ulaşılacak iyinin savaşı, sürdürmenin yaratacağı kötülüklere göre daha ağır basacağı ve silahlı asker ile silahsız masum halk arasında açık bir ayrımın yapılabildiği savaştır. Günümüzde savaşların ve çatışmaların ana sahasında masum insanlar vardır. Nihayet sivil ve savunmasız insanların tefrik edilmediği, dikkatle ve teferruatla ayrıştırılmadığı, dahası siyah, silahların gölgesinden çıkarılmadığı savaşlar adil olmadığı gibi tam manasıyla cinayettir, toplu katliamdır, kuşkusuz insanlık suçudur.